Evet, e, ben e, Malatya'da çok uzun süre hepatobiliyer ve transplantla da uğraştım. E, oradaki bir hasta bu. E, aşağıdaki dört yazar da dört ayrı şehirde, şu anda farklı farklı yerlerde. E, bu hasta, e, direkt hastaya geçeyim şöyle. kırk dört yaşında bir kadın. Beden kitle indeksi elli dört, hepatiti var, hepatit B'ye bağlı hepatiti var. Ee, ve kilo kaybettirmek için de bir e, obezite ameliyatı planlanıyor. Sleeve gastrektomi yapılması isteniyor ama trokarlar giriliyor, bakılıyor, laparoskopi yapılıyor. Karaciğer çok büyük, sol lobda çok büyük, devam ettirilemiyor. Sirotik de biraz böyle olunca vazgeçiliyor haklı olarak. Hem büyük karaciğer hem sirotik karaciğer bırakılıyor. Hasta e, ondan sonra işte e, cerrahi olabilir mi diye geldi. Biz de dedik ki madem böyle cerrah arkadaşların da tecrübesi var, biz şimdi girmeyelim. Bu hastayı bir şey programına alınsın, endokrinoloji programına alınsın ve endokrinoloji hastayı işte değerlendiriyor. MELD skoru on beş, iki bin on beş yılının Kasım ayında ve bir yıllık şey alıyorlar, tedavi alıyorlar. Bu tedaviler ne yazık ki başarısız oluyor. Hasta beden kitle endeksi elli dörtten elli altıya çıkıyor ve bir yıl sonunda artık endokrin konseyi diyor ki siz buna tekrar bir ameliyat şansı verin. Ve o zaman biz de iki bin on yedi Kasım ayında hastaya, pardon iki bin on altı Kasım ayında bir Roux-en-Y gastrik bypass yaptık. Sleeve yapılabilir miydi o zaman? Yapılabilirdi aslında ama ben e, gastrik bypass'la başlamış ve gastrik bypass'ı çok ön planda yapan bir cerrahtım. Sleeve'i daha az yapıyorduk. E, onun etkisiyle ve rüzgarıyla biz gastrik bypass'ı da yaptık. Biraz da belki hani hızlı kilo versin çünkü transplant geliyor. Karaciğer yetmezliği gelişirse zaten transplant yapılacak. Ona da güvendiğimiz için bu hastaya gastrik bypass yaptık. Artıları var, eksileri de mutlaka çok var tabii ki. Ve hasta daha sonra bir yıl sonra yetmiş sekiz kiloya kadar düştü. E, oğlu da uygundu ve oğlundan da e, canlı vericili karaciğer nakli yaptık. Bu ameliyat bulguları, yedi yıl öncenin e, ameliyat bulguları. E, çok büyük bir karaciğer. Gerçekten e, sol lob oldukça büyük. E, ve e, şu anda hasta beden kitle indeksi otuz iki nokta dokuz, yedi yıl geçti. E, herhangi bir problemimiz yok. Ne e, hastalıkta e, şey var, e, yani karaciğerle ilgili herhangi bir sorunu yok. Beden kitle indeksi de iyi. E, bu bizim görebildiğimiz kadarıyla literatürdeki de böyle bir kombinasyon ilk kez oluyor. Nedeni şu, Uzak Doğu canlı vericili karaciğer nakli yapıyor ya da bizim gibi ülkeler canlı vericili karaciğer nakli yapıyor. Ee, Uzak Doğu'da e, süper süper obez hasta daha az. Onlar daha zayıflar ve onun için onlar canlı vericili karaciğer naklini obez hastalarda daha rahat yapabiliyorlar. Avrupa ve e, Güney Amerika, Kuzey Amerika'ya baktığınız zaman orada da e, süper obezler var ama orada da kadavra takılıyor.
Yani canlı vericili karaciğer nakli yok denecek kadar az. Biz işte Doğu ile Batı'nın arasında köprü yine hem obez hastalarımız var hem canlı vericili yapmak zorundayız. Bu nedenle o da bu ülkeye ve bizlere kısmet oldu. Onu paylaşmak istedik.
Ben bir şey sormak istiyorum hocam. E, ameliyatta girdiğinizde, e, ilk ameliyata girdiğinizde sizi vazgeçiren şeyi ben kaçırdım mı?
E, sleeve gastrektomi bizim tarafımızdan denenmemişti. Başka bir merkezde girilmişti.
Neden vazgeçmişler ameliyat yapmak?
Karaciğer sol lobunun çok büyük olması ve sirotik gözükmesi.
Sadece ondan dolayı.
İkisi.
Şunun için soruyorum hocam. Bir tane çok net hatırladığım bir hastam var benim. Ee, ve o adam daha sonrasında hani siroz değil ama e, zannedersem hepatit B ya da C'ye sekonder bir e, enfektif tablosu vardı. O yüzden tedaviye alındı. E, adamcağız kilo da verdi. Fakat hani biz burada şunu sorgulama ihtiyacı hissettim ben. E, bu hastayı ameliyata aldık. Karaciğerde sirotik görünüyor. Acaba hani lob da büyük değil, sol lob da büyük değil. Biz o ameliyatı o aşamada durduralım, bir şeye mi gidelim? Ee, hani gastro, işte bir karaciğer yetmezliği tablosunu netleştirip öyle mi tekrar ikinci kez ameliyata alalım? Yoksa e, ameliyatını yapalım. Ondan sonrasında gastroya devredelim. Eğer iş nakile kadar gidecekse ondan sonrası şey olsun. Ne önerirsiniz bu konuda?
Heh, teşekkür ediyorum, sağ olun. Bu insidental olarak karaciğeri sirotik gibi görünen hastalarla karşılaşabiliyoruz ameliyat esnasında bariyatrik cerrahide. Burada ne zaman duralım, ne zaman devam edelim soru bu.
Aynen.
Ee, şimdi burada eğer hastanın laboratuvar değerlerinde özellikle MELD skorunda dört tane parametre var. Ee, bunlar işte hastanın e, kreatinin değeri, ondan sonra e, I N R değeri, e, işte e, sodyum değeri, e, bilirubin değeri, e, bunlara bakıyoruz.
Evet.
Bunlar zaten ameliyat öncesinde bakılıyor.
Bakılıyor rutin.
Yani bakılması beklenen şeyler.
Evet.
E, bunlara e, işte abi diyoruz hatta böyle işte <laughs> onu kısaltma olarak.
Evet.
Bunlara baktığınız zaman bunlar normalse bu zaten erken evre Child A bir hastadır. Ameliyata devam edin.
Hı, evet.
Ama bu değerlerde bir bozulma varsa, yani bu dört değerde bir bozulma varsa, evet bu değerlere hemen böyle bir şey çıktığı zaman ben arkadaşlarıma diyorum ki bazen telefonla arıyorlar.
Uyanık olmak lazım. Evet.
Laboratuvar değerlerinde şunlar şunlar nasıl? Kreatinin, şey nasıl işte, bilirubin, MELD skorundaki dört şey. Normal, devam et. Ne yapacaksan yap. Ha bunlar bozuksa o zaman bu naki şey yapılabilir, bariyatrik cerrahi yapılabilir ama karaciğer naklinin falan yapıldığı bir yerde yapılsa <laughs> daha güvenli olur.
Sonrasında
Tut ki çünkü dekompanze oldu.
ha, tamam.
Oradakiler bunu bir şekilde ellerindeki makinalarla, hemodiyafiltrasyonla, Mars'la, ondan bundan alışkınlar çünkü.
Evet.
Ee, benim önerim bu şekilde olur.
Çok teşekkürler.
Çok basit yani aslında.
Çok teşekkürler hocam.
Belki işe yarar.
Sağ olun, eksik olmayın.
<laughs> Estağfurullah.